Evet dostlar, uzun bir aradan sonra yine bir video çekmem tabii ki gerekiyordu. Bir önceki hani deprem sonrası yaşadıklarımı anlattığım videodan sonra tabii eski serilerden birine devam etmemin doğru olacağını düşündüm. Çünkü piyasada çok dolaşmış yine sosyal medyada yalanlar var. Deprem yalanları diye bu videoyu da sizinle paylaşıyorum. Bu tabii ki yaşadığımız acı sürecin doğrultusunda sosyal medyada da bilgi kirliliği çok oldu. Peki neler oldu? Onlara sırasıyla bakalım. Şimdi bu her depremden sonra birini yüceltiyoruz malum. Yine Frank Hoogerbeets diye bir Hollandalı uzman var. Deprem bilimcisi diye geçiyor. Bu Twitter hesabında bir paylaşım yapmış zamanında. İşte Kahramanmaraş'ta olacak depremi nokta atışı bilmiş sözde ki e, takipçisi arttı bayağı, Türkiye'den deli gibi takip edip işte yok İstanbul depremi ne zaman olacak falan diye adama sürekli darlamaya başladılar ister istemez. Şimdi bu adam aslında o kadar da böyle geleceği görebilen bir adam değil, yanlış biliniyor. Şimdi bu Hollandalı uzman Kahramanmaraş'ta yaşanan depremi üç gün önceden tahmin ettiği iddia ediliyor. İddia edilen şey bu. Halbuki bu adam belki de binlerce tahminde bulunmuş. Yani Twitter hesabından sürekli tahminde bulunan bir hesap düşünün. Yani örnek ben her gün önümüzdeki üç gün içinde şöyle şöyle bir yerde deprem olabilir diye tweet atabilirim mesela. Yine aynı mantıkla. Ki bu adam gezegenlerin hizalanmalarının fay hatlarını tetiklediği varsayımı üzerinde tahminlerde bulunuyormuş. Ki bu gezegenlerle fay hatlarının bir işte tetiklenmesinin bir ilgisi olmadığı çok önceden zaten ispatlanmış. O yüzden çok böyle yüceltmemizin anlamı da yok herkesi diye düşünüyorum. Buradaki de direkt olarak hani böyle inanabileceğimiz bir şey değil. Adam çok fazla tahmin yapmış, bir tanesi tutmuş. Bundan ibaret. O yüzden bir kişiyi böyle yüceltmenin de bir anlamı yok. Geleceği görüyor, biliyor falan diye. Kimse şu andaki teknolojiye dayanarak söylüyorum, böyle bir şeyi önceden iki üç gün öncesinden bilmesinin olanağı yok. Şimdi şöyle de bir durum var. Böyle zamanlarda tamam yani polyanacılık yapan çok fazla yer var. Yine işte bir A Haber'de bir paylaşım yapılmış. Adıyaman'da hayat normale dönüyordu diye bir haber yapılmış yani. Bu arada Adıyaman'da bir işte dediğim gibi Mahmut Gürsoy arkadaşım var. Oranın durumunu gayet iyi biliyorum. Orada yaşayan birinden duyduğum kadarıyla. İyi değil. Dolayısıyla böyle haber yapılan, hayat normale dönüyor denen yerde Adıyaman'ın en az hasar alan ilçesi. Kahta diye bir ilçeymiş ki bu ilçesinde hasar almamış binaların yüzde otuz altı nokta altısı bulunuyormuş. Dolayısıyla öyle hayat normale falan dönmüyor. Öyle hemen hayatın normale dönmesi de çok zor maalesef. Maalesef ki öyle yani. Maalesef yani hatalarımızı görmek yerine onlardan kaçmayı tercih ettiğimiz bir düzende yaşıyoruz maalesef ki. Keşke biraz da yapamadıklarımıza odaklanabilsek. Biri paylaşmış, yok efendim Atatürk büstüyle İzmir Marşı'yla bir araç dolaşıyormuş.
Depremzedelere yardıma gidiyormuş da bilmem ne. Hatta bir de işte tekbirden rahatsız olup İzmir Marşı'yla deprem bölgesine giderken yanlarına Atatürk büstü alan ahali falan diye saçma sapan yazmış yani, paylaşmış böyle. Ki bu paylaşım çok öncesinin bir paylaşımı. Güncel olan bir şey değil. Daha önce olmuş bir olay. Hatta haberleri çıkmış. Manisa sokaklarında Atatürk büstüyle dolaştı diye. Dolayısıyla bu haberde, yani bu paylaşımda neye dayanarak yapıyor bilmiyorum. Yani bir yerde videoyu görüp hemen ona inanıp bir araştırın, gözünüzü sevdim. Hele böyle zamanda yani. iki bin yirmi birde yapılmış bir paylaşımdan ibaret bu. Yine demagoji, böyle bulduğumuz her şeyi sömürmeye bayılıyoruz. Bir, bir video izlemiştim geçen de. Adam diyor ki bana diyor ekmek veriyor diyor. Bana bir şey veriyor diyor. Verirken diyor videoya alıyor diyor. Yani buraya diyor insanlar Reels videosu çekmeye gelmiş diyor. O kadar haklı ki. Abi sen çok affedersiniz ama bu kadar da şerefsiz olmayalım. Bu kadar haysiyetsiz olmayalım. Çok affedersiniz. Bir insan sırf yani bundan da faydalanmak için deprem bölgesine gitmez. Gitmemeli de. Bundan da faydalanmayı verir. Yine bir paylaşım yapılmış ki bu fotoğrafa ne kadar uzun bakılırsa o kadar uzun baktım demiş. Burada bir yanılsama var. Bu tabii bahsettiğim olayla alakalı olmayabilir. Yanlış anlamış daha doğrusu. Bu, ama bu bir stok fotoğraf. Genelde şeylerde mesela bir, bir firmadan şey alıyorsun. Kendi fotoğraflarını bastırıyorsun. Bastırırken sana gönderilen fotoğrafların arasında stok fotoğraflar da olabiliyor. O da bu, bu da onlardan bir tanesi yani. Öyle yerde görüp fotoğrafı çekilmiş ve bu şekilde paylaşılmış. Tabii bir doğruluğu yansıtmıyor. Şimdi Yeni Çamoluk Otomotiv'i bilmeyen yoktur. Mutlaka tanımışsınızdır zaten. Türkiye'de tanımayan kalmadı adamları yani. Yani istesem böyle bir reklamı yapamaz. Çamoluk Otomotiv. Şimdi bir video paylaşıldı. İşte görüyorsunuz telefonlarımız susmuyor falan diye küçük kısa bir video.
An itibariyle Hamit Duras'ın telefonu burada kendisi.
Orada gösterilen kişinin, videodaki kişinin Çamoluk Otomotiv'in sahibi olduğu iddia edilmiş ki alakası yok. Çamoluk Otomotiv'in sahibi falan değil o videodaki kişi, bir akrabalarıymış sadece ama yanlış anlaşılmış. Bu videodaki kişi o anda işte yanlış anlaşılmaya kurban gitmiş yani. Halbuki sadece bir akrabalarıymış. Hamit Duras sanmışlar yani videodakine. Halbuki Hamit Duras şu, ekranda göreceksiniz şimdi, yan yana da getiririz ikisini. Alakaları yok, sadece akrabalar ama benziyorlar. Orası ayrı bir mesele. Bu zamanda tabii ki çok böyle yalan yanlış paylaşımlar olacak. Bunlardan bir tanesi de yine deprem bölgesine giden konteyner evleri gösterdiği iddia edilen bir görsel. Allah devletimize zeval vermesin, deprem bölgesine konteyner evler gidiyor diye paylaşılmış mesela. Bunun gibi çok fazla paylaşım var. Kaliforniya'daki bir geçitmiş bu. Burada gösterilen o tren fotoğrafı. Yani bir yerden bir şekilde bir ticaret treninin fotoğrafını bulmuş sosyal medyada, üstüne yapıştırmış şuraya giden konteynerler falan diye. Sonra da paylaşmış. Ya bu neden böyle yapıyorlar gerçekten anlam veremiyorum ya. Ki bunun gibi çok fazla görsel var zaten, fotoğraf var. Bunu kanıtlanabileceği. Çok enteresan bir milletiz gerçekten. Çok enteresan bir milletiz. Şimdi yine internette yayılmış işte Türkiye'deki deprem öncesi bir gökyüzünde gör- görülen bir ışık falan lafzıyla öyle bir paylaşım yapılmış. Burada gökyüzünde görülen ışığın deprem öncesi falan alakası yok.
Hiç alakası yok hem de. Baykonur uzay üssünden Güney Kazakistan'dan fırlatılmış fırlatmanın aslında bir görüntüsü bu. Yani yirmi bir Eylül iki bin yirmi ikide paylaşılmış şeyler bunlar. Ama işte yine tabii ki birileri almış videoyu, işte deprem öncesi gökyüzünde görülen ışık hüzmesi falan diye paylaşılmış, alakası bile yok. Tabii o gün gökyüzünde birçok ışık oldu. Farklı farklı ışıklar birçok depremde de gözlenebiliyor zaten böyle şeyler. Böyle mavi, mor şeylerinde, renklerinde değişik değişik ışıklar gözükebiliyor deprem sırasında. Tabii o sırada kimin umrunda ışıklar yani. Evrim Ağacı kanalında sanıyorum bununla ilgili açıklamalar vardı. Oradan bilgi alabilirsiniz yani. Gökyüzünde salınan ısıyla alakalı falan olabileceği bir açıklaması vardı bildiğim kadarıyla. Tabii detaylı araştırabilirsiniz. Ama öyle deprem öncesinde böyle bir ışık hüzmesi falan gökyüzünde olmaz. Yine bir fotoğraf paylaşılmış, işte Suriye'ye deprem yardımı götüren Lübnan konvoyu diye. Hatta biri demiş işte karlı dağlara emperyal, emperyalist işte ülkelerin yaptırım ambargolarına rağmen Lübnanlılar Suriye'nin deprem bölgesine yardım götürüyor diye paylaşmış. Hangi hakla hizmet, bu bilgiyi nereden aldığına dair zerre fikrim yok ama bu bir yere giden bir yardım, deprem bölgesine giden bir yardım değil. Aksine bir iş çıkışı trafiğiymiş. Acaba ama gerçek yani iş çıkışı trafiğinin fotoğraflarını almışlar. Almış yani birileri. Ondan sonra yok efendim giden şuraya giden yardım, deprem bölgesine giden yardım diye paylaşmış. Hiç hiç anlamayacağım ben bunu ya. Yine bir video paylaşılmış. Videoda Avusturyalı arama kurtarma ekipleri işte Türk ekiplerin tam böyle birini kurtaracakken ya da bir şey yapacakken onların işte Türk ekiplerin gelip görevi üstlendiğine dair bir açıklaması var. Yani öyle olduğu sanılıyor daha doğrusu. Böyle bir video piyasada dolaşmış durmuş. Yine birileri işte çok arsızlığa hırsızlığa o kadar alışmışlar ki Avusturya Can Kurtarma ekibinin emeğini çalıyorlar. Akıl almaz kötülük falan diye bu şekilde birçok tweet atılmış. Avusturya ekibi bir çocuğu kurtarmak üzereyken Türk ekibinin gelip onlara ihtiyaç olmadığını söylemeleri falan gibi. Yine biri daha işte paylaşım yapmış. Bilmeden hemen böyle bir lafın çarpıtılmasıyla biz hemen şey yapabiliyoruz, böyle celallenebiliyoruz böyle şeylerde. Burada da gereksiz bir celallenme var. Avusturyalı arama kurtarma ekibinin böyle bir açıklaması asla yok. Hatta bakın karşılıklı görüşmeyi de söyleyelim. Burada bir Bauer'in, Bauer diye okunuyor galiba. Gece boyunca ekibimiz yaşlı bir adam ve genç bir kadını çökmüş bir merdiven boşluğundan canlı olarak kurtarmayı başardı falan diye gidiyor. Sonra Türk yardımcıları bu görevi üstlendi. Sonuç belli değil demiş. Buradaki söylediği söylem tabii ki çarpıtılmış hemen. Hani siz kurtaramıyor muydunuz da geldi Türkler, işte Türk ekibi geldi de sizden aldı bunu falan gibi. Hemen bunun karşılıklı atışmalarını da göstereyim. Merhaba Bay Bauer, büyük desteğiniz için teşekkür ederim falan. Çalışmanızın kasıtlı olarak kesintiye uğradığı izlenimine mi kapıldınız? Normalde devam edemez miydiniz falan diye sormuş bir arkadaş. O da hayır, burada tüm güçler el ele çalışıyor. Herkes birbirini destekliyor demiş. Başka biri de Türk yardım görevlileri neden görev üstleniyor? Devam edemez miydiniz diye sormuş. Ve adam şey işte başka bir yere çağrıldık ve işimiz yerel yardımcılar tarafından devralındı. Her zaman olan bir süreç bu demiş. Yani burada öyle bir art niyetli bir durum söz konusu değil ama tabii her şeyi çarpıtabiliyoruz biz.
Maalesef. Diğer saçmalık da şu Simpsonların her şeyi bildiğine dair komplo teorileri var ya, nefret ediyorum artık. Yok işte Kahramanmaraş'taki depremi çok önceden bilmiş Simpsonlar falan. Şimdi Simpsonlarda bu Kahramanmaraş depremine dair bir gönderme asla yok. O bir kesit paylaşılıyor ya sürekli. Şimdi görüntüler izlendiğinde dizinin karakterlerinde Bart ve Lisa'nın içinde olduğu karavanın üzerinde Türk bayrağı bulunan bir yük gemisinin üzerine düştüğünü görüyoruz. Aynen şekilde aktarıyorum. Kaptana çocukların gemide kaldığı söylendiğinde onları burada göremiyorum, Kuzeyde Bir Yer isimli dizinin ilk sezon D V D'lerini Kahramanmaraş'a götürüyorum cevabını veriyor.
My kids are on your boat. Turn back.
I see no kids, and we must get these Season one Northern Exposure D V Ds to Kahramanmaras.
Ki konuşmanın devamında da böyle Kahramanmaraş'taki depremle alakalı falan hiçbir şey yok. Ne bölüm hakkındaki bilgilerde, ne bölümün tamamında, ne de herhangi bir kesintinde asla depremle alakalı bir gönderme söz konusu değil. Sırf çizgi filmde Kahramanmaraş adı geçiyor diye de bir komplo teorisi yine üretmişiz yani. Yine bir görüntü var ki Kahramanmaraş'ta deprem öncesi ve sonrasını gösterdiğine dair bir iddia var ortalıkta. Şimdi görüntüyü görüyorsunuz. Kahramanmaraş işte deprem öncesi ve sonrası. Yine bir iddia olarak tabii ki böyle bir yayılmış olay var ve alakası yok. İddiada gösterilen fotoğraflar birincisi aynı yeri göstermiyor. İki fotoğraf farklı yerleri gösteriyor. Dolayısıyla bir panoramik bir görüntü düşünün. İkiye bölünmüş, yıkılmayan işte binaların olduğu, daha az yıkılmış binaların olduğu kısım ve daha çok yıkılmış binaların olduğu kısım anladığım kadarıyla. Öncesi ve sonrası diye paylaşılmış. Halbuki alakası yok. Öncesi ve sonrası değil. Ben sadece burada tabii ki bu videoda internetteki yalanlardan bahsetmek durumundayım. Hani farklı bir çıkarım asla kimse yapmasın. Burada görüntü falan iyi olmayabilir. Tahmin edersiniz ki yani hala farklı bir yerdeyim. Herhangi bir şekilde bir ayar düzen yapmam çok zor. O yüzden olabildiğince düzgün görüntü vermeye çalışıyorum yine size. Şimdi yine bir saçmalık, fay hatları yayılıyormuş. Farklı bölgelerdeki şehirlerde deprem olacağı iddiası varmış falan. İşte biri paylaşmış hemen önemli duyuru. AFAD ve dış ülke kuruluşlarının yaptığı açıklamalara göre fay hatları Türkiye'de gittikçe yayılmış. Güvenlik amacıyla bugün dışarıda kalmaları önemli rica olunur falan. Ya bu akıllanmaz bu insanlar. Yemin ediyorum akıllanmaz ya. Böyle saçmalıkları paylaşıp duruyorlar ya sırf şey için. Sırf biraz daha izlenmek, beğeni almak, daha fazla görüntülenmek için. Hiç yani hiç insanlarda vicdan denen bir şey kalmamış ya. AFAD falan incelendi mesela sitesi, öyle bir açıklaması falan yok fay hatlarının yayıldığına dair. Böyle bir şey mümkün de değil zaten. Bak bir yerde saçma sapanlar ya. Maraş'ta fay hattı kopmuş, on yedi on dokuz arası sekiz buçuk büyüklüğünde deprem bekleniyormuş. Allah akıl fikir versin ya. Evlere girmeyin, paylaşın, paylaştırın. Ya böyle böyle şeyler var ya. AFAD da paylaşım yapmış. Yani vatandaşlarımızın sosyal medya başta olmak üzere çeşitli mecralarda kasıtlı ya da kasıtsız olarak paylaşılan asılsız bilgilere itibar etmemeleri. Doğru bilgi için resmi kaynakları takip etmeleri büyük önem arz ediyor. Evet. Asılsız. Şimdi kasıtlı ya da kasıtsız demiş AFAD da. Bunların hepsi kasıtlı tabii ki yani. Bilinçli olarak etkileşim uğruna yapılan paylaşımlar. Ne diyelim?
Gördüğünüz gibi internette yalan bitmiyor. Hele ki böyle zamanlarda, en son kirli bilgilere ihtiyaç duyduğumuz zamanlardaki daha çok kirli bilgi ortalıkta dolaşıyor. Özellikle bu zamanda çok daha dikkatli olmamız lazım. Sosyal medya çöplüğünde. Herkes her şeyi yapıyor. Herkes kendisine fayda sağlayan şekilde haber yapıyor. Herkes kendisine, işine yarayacak şekilde paylaşım yapıyor. Bazı insanlar etkileşim için, daha çok beğeni almak için, daha çok insana ulaşabilmek için yalanlar uydururken işte kimileri de birilerine yaranmak için yapıyor bu işi. Yalan haberi, yalan paylaşımları. Tekrar hepimize geçmiş olsun, başımız sağ olsun. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Umarım bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Siz de kirli bilgililiği, kirli bilgileri, işte görüp duyduğunuz ve yanlış olan bilgileri yorum olarak da paylaşabilirsiniz. Belki birkaç insana daha dokunuruz. Açıklamış oluruz en azından. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ne kadar hoş kalabilirsiniz tabii böyle bir zaman.